Cümleten selamun aleyküm. Değerli izleyenler, tüm arkadaşlar, ustalar, büyüklerim, küçüklerim, umarım keyifler yerindedir. Neşeniz yerindedir arkadaşlar. Yine sizlerin de gördüğü gibi videoya e, kuş taşıma sandıklarıyla girdik arkadaşlar. Sabahleyin uzun yolculuk yaptım arkadaşlar. Ee, döndüm. Yolculukta bayağı bir trafik vardı. Otobanda kaza olmuştu arkadaşlar. Bayağı da bir bekledik. Oralarını size yansıtmak istemedim. Bakalım yeni üyelerimiz. Ben de merak ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir çift Rubella arkadaşlar. Çift değiller de bir erkek bir dişi aldım arkadaşlar. İnşallah çift edeceğim. Erkeğimize bir maşallah. Allah esirgesin. Daha güzelleri sizlerin olsun arkadaşlar. Dişi de aynı keza. Erkeğin fiziğini görüyorsunuz. Bir şey dememe gerek yok arkadaşlar. Tam burada güneş yok, yansımıyor ama kına sürmüş gibi arkadaşlar. Gerçekten de erkek. Rubella'nın tarifi gerekirse erkeğimiz arkadaşlar. Şöyle yakından bakın. Dişi de aynı şekilde. Fizik on numara. Posta seven arkadaşlar, özellikle rubella sevenler ne demek istediğimi anlayacaklar. Bakın arkadaşlar. Harika bir erkek ve dişi. Bu kez bu erkeğe vermeyeceğim arkadaşlar. Lütfen kimse istemesin. Diğer rubella çiftlimizden de dişiyle bu erkeği çaprazlayacağım inşallah. Evet arkadaşlar, yine böyle bir erkeğimiz Süper fizikte maşallah. Sırtı pembe arkadaşlar, görüyorsunuz. Pembe erkeğimiz. Buna damızlık yapacağım inşallah. Güneş gitti arkadaşlar. Dışarıya çıktıklarında ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bizim kümesin içine güneş girmediği için renkleri tam belli olmuyor arkadaşlar. Diğer yavrular da bunlar arkadaşlar. Uçurmak için bölüğümüzü aldık arkadaşlar. Bunlar da yine bakın arkadaşlar, sırtı pembe. İspanyol kuyruğu beyaz. Kanatlarında bir iki tane hatası var ama. Vay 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 vay. Hemen makam kavgası başladı. Bu da arkadaşlar bakın. İnanmayacaksınız, bu siyahla bu yumurta kardeşi, yuva kardeşleri arkadaşlar. Bakın bu siyahın da sırtı pul pul olmaya başlıyor. İleride acayip değişik bir şey olacak. Evet arkadaşlar. Son iki yavrumuz ise İspanyol. Bakın arkadaşlar burada. Bir teki burada. Feki yedikten sonra çok güzel bir İspanyol olacak. Tam belli olmuyor da videoda. Çünkü yine güneş yok. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Bu da diğer teki. Bakın arkadaşlar, bu da İspanyol'un teviri arkadaşlar. Bu çok güzel olacak. Bakın kesmesi harika. Boyun kesmesi. Bunun sırtı pembe olacak yanılmıyorsam. Diğer İspanyol. Değişik bir şey olacak bu arkadaşlar. Şimdi rahat bırakalım. Yeni üyelerimizi biraz alışsınlar buraya. Bu uçum kümesine de kalsınlar. Yine burayı uçum kümesi yapacağım arkadaşlar.
Evet değerli izleyenler, videomuza bu yakışıklılarla devam ediyoruz. Bazılarını azalttık arkadaşlar. Çağçırlı yavruları, sarı müsait yavruları, ondan sonra hardunlu çiftliğimiz Almanya'dan, Hamburg'dan Bekir Bozkurt kardeşime geçmiştir. Bin hayrını görsün. Ee, sonra arkadaşlar, uzun zamandır sizlerle videoyu paylaşamıyorum. Affedin arkadaşlar. Ee, gerçekten çok yoğundum. Biliyorsunuz iki hafta Türkiye'deydim festivalden dolayı. Ondan sonra gelince e, güvercin biliyorsunuz bizim arkadaşlar hobimiz. Gerçek mesleğim. Bilmeyen yeni gelen arkadaşlar için e, kendime ait bir ala, araba galerim var arkadaşlar. E, küçük. Onunla meşgulüm. O yüzden biraz iki hafta burada olmayınca işler birikiyor. Bir yoğunluk vardı. Onlarla uğraştım. Bir de sizler için arkadaşlar güvercinleri ayırıyorum. Postaları tamamen bir tarafa e, koyacağım arkadaşlar. Diğer elvan ve yine bizim eski filo güvercinlerini biraz çoğaltabilmek için yeni bir kümes size göstereyim arkadaşlar. Almanya'da, Avrupa'da yaşayan arkadaşlar bilirler. Şöyle tahta kümesler yapmaktansa arkadaşlar, böyle kümesler yapınca Almanya'da kanun arkadaşlar, e, gidip belediyeden izin almak, plan çizmek gerekiyor. üç metrekareden büyük olan her yer için sadece bir kere yapma hakkımız var. Ondan sonra hep izin almak gerekiyor. Ama böyle şeylere izine gerek yok. Güvercin beslemek isteyen arkadaşlara da e, belki bir şekilde ışık tutarız. Bilmeyenler olabilir. Bahçelerine böyle bir şey koyabilirlerse. Bakın arkadaşlar, bunlar istediğiniz zaman istediğiniz yere götürebilirsiniz. Yeni getirdim. Tam yerine yerleştirmedim. Ee, şu şekilde tekerleri olan, Almancası Bauwagen, yani inşaat arabası. Yollarda genelde bunu arkadaşlar yol yapımında işçilerin kahvaltı yapmak için, ee, üzerini değişmek için, molaları da kullanmak için kullanılan bir şey.
Biz ise bunu güvercin bakalım bölümü yapacağız. Oraya artık e, kuşlar ürktü, baktım ne var diye. Uçanları mı koyacağım arkadaşlar, yoksa uçanlar eskisi gibi burada mı duracak? Buraya <coughs> e, filoları mı koyalım? Şöyle bekleyin arkadaşlar. Size içini de açayım göstereyim. İçi de bu şekilde. Diğer tarafında bir penceresi var. Bakalım son halini nasıl yapacağız. İçi yepyeni boyanmış. Tekrar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız haklı olarak isyan ediyorlar. Ee, <laughs> ismimiz bile Filo e, Elvan diye ama geneli posta diye arkadaşlar. Türkiye'ye dönmek için niyet ettik arkadaşlar. Niyet e, gerçekten ciddiydi. Depremle e, karşılaştık. Allah bir daha kimseye yaşatmasın bu acı olayını. Güvercinlerin hepsini dağıttık. Oraya götürdük. Orada güvercinler öldü. Ee, yeni ev yaptırdık. Yeni kümes yaptırdık arkadaşlar. Gerçekten maliyetli oldu. Hemen hemen de bitti şu an. Ee, sadece bir içinin temizlenmesi kaldı. Artık Türkiye'de kümesin yapımı kaldı. Ama e, son zamanlarda maalesef Türkiye'nin gidişi gidiş değil. Bu bir gerçek arkadaşlar. Ee, o yüzden tekrar birazcık dönme işini arkadaşlar, işin gerçeği biraz erteledim diyebilirim. Ee, vazgeçmedik. Yine oraya yavaş yavaş kümesimizi de oraya da yapacağız arkadaşlar. Ee, ama dediğim gibi güvercin bizim hobimiz, ailemiz, geleceğimiz, e, işimiz her şeyden önce geliyor. O yüzden tekrar Almanya'da arkadaşlar filo elvanları biraz sizler için bir bölüm yapacağım. Artık nereyi bilmiyoruz. Çoğaltacağız arkadaşlar. Ben de özledim. Özellikle festivalde gördüklerimden sonra tam postalar da güzel. Posta sevenler arkadaş için postalarımız da duracak ama elvan kuşlarımızı çoğaltacağız arkadaşlar yine.
Evet değerli izleyenler, böyle iki çift rubellamız, damızlık. Bunlar da rubella seven arkadaşlara gelsin. Şu erkeğimiz, bakın Allah esirgesin, gözleri de beyaz. Şu dişimiz harika. Bu dişiyle bu erkeği çift etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Normalde erkeği bu. Onunla da onun dişisini. Böyle farkını daha iyi anlıyorsunuz. Şimdi tam görünüyor sırtları. Bunların sırtları tam kırmızı. Bunlarınki de pul pul arkadaşlar. İnşallah yavruda tam istediğimiz gibi verirler. Evet değerli izleyenler. Bu bebekleri yine elimle büyütüyorum arkadaşlar. Şöyle su pompasıyla anne babalarını sahiplendirdik. Yer açmak amacıyla. Bunlar da yine bana kaldı arkadaşlar. Bu görev bana kaldı. Maşallah. Erkek tekimiz çok güzel. Allah esirgesin. Evet. <clears throat> Değerli izleyenler, uçum kümesini faaliyete geçiriyoruz arkadaşlar. İnşallah uçacak olan yavruları, yeni aldıklarımızı yavaş yavaş bu tarafa geçirdim. İlk defa kapıyı açtım. Şöyle bir girip çıkmayı öğrensinler birkaç gün. Kanatlarını bağladım arkadaşlar.
Sadece ev yavrularımızın kanatları açık. Baştan göğü de bağladım çünkü o durmuyor. Uçup gidiyor arkadaşlar. Sarı müsait yavrumuzun ve karalaca gümüş kuyruğun kanatları açık. Diğerleri anaç olanlar kırkık. Diğer uçacaklarınki de bantla bağladım. Bir iki gün girip çıksınlar. Ondan sonra inşallah uçurmaya başlayacağız arkadaşlar. Bu kuşlar çok yaman arkadaşlar. Kanatları olmadığı halde kalkıp kalkıp gidiyorlar. İnşallah biz ayet vermeyiz. Evet, bu videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Sizlere uzun zamandır video atamıyorum. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. İşte Ramazanlık da geldi arkadaşlar. Tüm Müslüman aleminin Ramazanı mübarek olsun. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Ee, birazcık Türkiye'den geldiğim için yoğunluk var. İnşallah havalar da yavaş yavaş düzelecek. Gördüğünüz gibi kümesi henüz düzenlemedim. Kümesi düzenleyeceğim arkadaşlar. Ve yavrular bölümü, uçanlar bölümü, postalar, elvanlar, tekrar elvanları çoğaltacağım sizler için. Yoğun bir istek var. O yüzden sizlere video yapamıyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.